Benim için diyorlar ki Harun 52 yaşına geldin, bir paltaya sap olamadın. Mayalanmış yoğurda kap olamadın diyorlar abi ya.
Ha, işte bu da palta, bu da palta sap işte, doğru.
Abi bu nasıl ya? Ne abi?
Paltaya sap bu, bu da palta, bu da sap.
<laughs> Mehmet abi. Mehmet abi bir de anlatırsan sevinirim. Hangisi balta?
Bu orta bir palta, şunlar da daha büyük.
Bu da sap. Dur abi, büyük baltayı ver abi.
Bu da sap.
Olacaksak büyük sap olalım abi.
Bu da büyük, bu da büyük sap.
Aha. Mehmet abi ben şimdi baltaya sap oldum mu?
İyi olun inşallah, olur inşallah, olur inşallah.
İyi olur inşallah. Başka neler var Mehmet abi?
Allah başarılar versin.
Keser döner, sap döner, yanlış hesap Bağdat'tan döner.
Ha, evet, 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 doğru.
Doğru mu abi? Doğru mu abi? Budur abi. Bu ne abi?
Bu ot kazması.
Cemek mi? Buna...
Kâhane derler, ot kazması.
Ha.
Ot kazması.
Eyvallah abi. Yani diyorsun ki bugün 104. kuruluş yıl dönümü.
Evet.